Kurtuluş Savaşı bitmiş, Cumhuriyet yeni kurulmuştur. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nden Türkiye temsilcisi Selim Sırrı Tarcan'a davet gönderilmesi üzerine çok kısıtlı imkanlara rağmen modern Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm dünyaya tanıtılması ve Paris bin dokuz yüz yirmi dört Olimpiyat Oyunlarında temsil edilmesi için o dönem büyük bir meblağ olan yirmi yedi bin Türk Lirası kaynak ayrılmasına Bakanlar Kurulu'nda karar verilir. Selim Sırrı Tarcan bu desteğe müteşekkir olsa da başarının çok yakın olmadığını bilmektedir. Bakanlar Kurulu'na yazdığı mektupta bu düşüncesini şöyle dile getirir. Birkaç yüz bin kişi huzurunda yapılan açılış töreninde bayrağımızın arkasında kimsenin olmaması kuvvetiyle şöhret kazanmış bir millet için ayıp olurdu. Sporu bir milli ilke haline getirmiş ülkelerin elinden birincilik almak ne bu sene ne de dört sene sonra mümkündür. Ancak gençlik, teveccühünüze hak kazanmak ve milletin yüzünü kara çıkarmamak için gayret edecektir. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Genel Sekreteri Ali Sami Yen'in de benzer düşüncelerini ve teşekkürlerini Cumhurbaşkanlığına yazdığı mektupla dile getirmesi üzerine Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bir yanıt telgrafı iletir. Sporcularımızın pek faydalı ve geleceğimiz için umut olacak çabalarında her daim öne çıkacaklarına itimat ediniz. O gün Ulu Önderimizin ardının boş kalmasına gönlünün razı olmadığı bayrağımızın arkasında tam yüz yıldır biz varız.
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Biz varız. Bizim başarılarımızın arkasında Cumhuriyet.
Kalbimizde ise sen varsın. Birlikte yeni başarılar kazanacağımız, ardında gururla duracağımız nice asırlara. Yüzüncü yaşın kutlu olsun Cumhuriyet.